Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bu akşam e, Puki'nin e, yuvasıyla, yani özel hayatıyla alakalı ufak e, detaylar vermek istiyorum size. E, şu anda zaten izlediğiniz e, görüntüler e, Puki e, yemeklerini seçip e, şu şu alandan yeme, istediği yemekleri seçip kendi özel alanına getirip oradan e, tane tane yuvasına almasını e, biz gördük. Aynı zamanda yemediği mal, e, yiyecekleri de dışarıya atıyor. E, bugün bildiğiniz e, yuvasının temizliğini yaptı. E, dışkısının e, temizledi. Şu anda içeri siz de rahatlıkla görüyorsunuz. Bir hayli kalabalık. Bunları az önce videoya başlamadan önce içeri aldı. Aralarından seçip seçip yiyor. E, karnı biraz do- doyduktan sonra da onları teker teker dışarı atıp bu etrafta gördüğünüz beyaz kağıtları kendine içeri sokup uykuya dalıyor. Bizim hayatımız genelde böyle geçiyor anlayacağınız sizin. E, bundan sonraki videomda e, Puki'nin e, yuvasının nasıl e, temizlendiğini e, sizlere paylaşmak istiyorum. E, şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar.